Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd, bir tek bütün nimetleri bize ikram eden Rabbimize, salat ve selam onun Habibi, sünnet-i seniyenin sahibi, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, şükranlarımız o Resulullah'ı adım adım takip eden, bütün sünnet-i seniyelerini bir fiili yaşayan, nurlu ve onurlu yolunu bize gösteren ve öğreten Efendi Hazretlerimize ve bizleri bugün burada yalnız bırakmayan değerli jüri üyelerimize ve siz birbirinden kıymetli misafirlerimize hoş geldiniz der. Sizlere sünnet konusunu anlatmak üzere sözlerime başlarım. Sünnet. Sünnet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bütün mübarek sözleriyle bir kısım fiilleri ve bazı hadiselere karşı sükût buyurmuş olmalarıdır ki bunlar ümmet hakkında birer delil, <clears throat> birer delildir, birer dini hüccettir. Onun bütün sözleri birer il, vahiy ilahi neticesidir. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hevadan söylemez. Onun sözü ancak kendisine tebliğ olunan ilahi bir tecellidir. Resul-i Ekrem'in sünnetleri pek mühimdir. Dini esasların pek mukaddesidir. Bunlara ittiba etmek ümmet için birer vecibedir. Dolayısıyla sünnet, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi bilmektir. Sünnet, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi tanımaktır. Sünnet, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ittibadır. Sünnet, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme uyan, onun nurlu ve onurlu yolundan giden Müslümanların hayat tarzıdır. Sünnet, ona olan sevgisinin delilidir, bedelidir. Sünnet, onun gibi yaşamak ve yaşatmaktır. Sünnet, Kur'an-ı Kerim'i anlaşılması ve yaşanması bakımından en önemli yaşantıdır. Biz insanoğlu gerçek pratik bir kılavuza, bir rehbere muhtaç olduğumuz apaçık ortadadır ki Mevla Teala bizleri hiçbir an nefsimizle baş başa bırakmasın inşallah. Bu köklü ihtiyacımızı Hazreti Peygamber ile karşılanmış olması gerçekten biz Müslümanlar için büyük bir lütuftur.
Bununla alakalı olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem size benim yaşantımı takip etmek düşer buyurarak bizimle arasındaki ilişkinin bir <clears throat> uyum ve teslimiyet ilişkisi olduğunu duyurmuştur. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de o elçiye uyarsanız doğru yolu buyurursunuz buyurulmuştur. Yine bu meselenin ehemmiyetine binaen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabına şöyle buyurmuşlardır. Allahu Teala'nın rahmeti benim vekillerimin üzerine olsun. O vekilleriniz kimlerdir diye sorulduğunca sünnetimi yaşayıp Allahu Teala'nın kullarına öğretenlerdir. Kim sünnetime uyarsa bendendir. Kim sünnetimden yüz çevirirse benden değildir. Sünneti seneyi muhafaza edeni Allah Celle Celaluhu da muhafaza eder. Allah katında üç mukaddes şey vardır ki Allah Celle Celaluhu <clears throat> bunları gözetenin hem dinini hem dünyasını korur. Kim de bunları gözetmezse Allah onun hiçbir şeyini muhafaza etmez. Bunlar şunlardır. Bir, ben İslam'ın hürmeti, yani İslam'a olan saygı. İki, benim hürmetim, yani bana olan saygı. Üç, akrabamın hürmeti, yani akrabama olan saygı. Allahu Teala Resulüne tam ittiba ve hürmet edebilme erdemine hepimizi erdirsin inşallah. Kendisine ümmet olma şerefine nail olduğumuz Peygamberimizin sünnetlerine riayet etmemiz bizlere emrolunmuştur. Bu hususta ise yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de <clears throat> Ahzab suresi yirmi birinci ayetinde şöyle buyuruyor. Gerçekten Allah'ı, ahiret gününü arzulayanlar ve Allah'ı çokça zikredenler için Allah Resulü'nde çok güzel bir örnek vardır. Her şeyi bizlere ikram eden Rabbimiz Resulüne örnek alınmasını bize emrederken başkalarına uymamız, bizlerin başkalarını örnek almamız uygun olmaz. Yarın huzur-u ilahide Allahu Teala'ya ve Resulüne mahcup olmak da bizlere yakışmaz. İmam-ı Rabbani Hazretleri şöyle der. Allahu Teala bir tek Habibini sever ve bir de kimde onun nişanı varsa onu sever. Üzerimizde Allah Resulü'nden kaç örnek, kaç tane nişan var? Allah Resulüne çok ama çok sevdiğimizi söylerken unutmayalım ki sevgi sadece sözde olmaz. Sevgi bedel ister. Efendimiz ise bize şöyle buyuruyor. Sünnetimi, yaş- sünnetimi yaşayan beni sevmiş olur. Beni seven de benimle cennette beraberdir.
Cenab-ı Hak Nisa suresi altmış dokuzuncu ayette şöyle buyuruyor. O halde kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse işte onlar Allah'ın kendilerine nimet verdiği peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salih kişilerle beraberdir. İşte onlar ne güzel arkadaştırlar. İşte Allah Resulü'nden sünnete uymanın fazilet ve müjdesini beyan eden bir hadisi şerifte, ümmetimin fesat zamanında benim bir sünnetimi yerine getirene yüz şehit sevabı vardır buyuruyorlar. Dikkat edelim, o şehitler ki dağlarda, taşlarda, canlarıyla, bedenleriyle kılıç yarası, mızrak yarası alarak şehit olmuşlar. Bizler ise rahat ve ferah şartlarda ve ortamlarda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir tek sünnetini yaparak bu mükafata nail oluyoruz. Öyleyse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl yerdi, nasıl uyur, nasıl giyinirdi, nasıl ibadet ederdi? Bunları bilmemiz ve hayatımıza geçirmemiz gerekir. O bütün günahları affedildiği halde sabahlara kadar namaz kılarak ayakları şişen bir peygamberdi. Biz de o Resul-i Ekrem'e benzeyelim. Ona ümmet olma şerefine nail olan bizler sabahlara kadar namaz kılarak ayakları şişen peygamberin sabahlara kadar uyuyarak gözleri şişen ümmeti olmaktan Mevla Teala hepimizi muhafaza eylesin. Lütfen biraz durup düşünelim. Bizler neylere dertleniyoruz? Neylere üzülüyoruz? Bizlerin davası ne? Musab bin Umeyr, o Musab ki Mekke'nin en yakışıklısı, en zengini, bütün azalarıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme benzeyen, bir an bile şüpheye düşmeden, bir an bile acaba demeden her şeyinden vazgeçip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin nurlu ve onurlu yolunda şehit oldu. Bizler de şu ahir zamanda er olmanın fırsatını tepmeyelim. Mevla Teala hepimizi kayırsın inşallah. Siz peygamber yoluna gönül vermiş peygamber aşıklarını Allah-u Teala'ya emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.